Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Benim gibi yaprak, asma yaprağı dolmasını seviyorsanız, sarmasını seviyorsanız ve sararken de biraz zorlanıyorsanız bu video sizin için gerçekten çok faydalı olacaktır. Mutlaka izleyin. Ben bu yöntemi öğrendiğimden beri artık yaprak sarması yapmak benim için oldukça kolaylaştı. Bu yöntemi uygularken kullanmış olduğum bu poşet, bu kilitli poşetler vardır ya, onları kestim. Onun üzerinden e, işlemi yapıyorum. Birazcık daha buzdolabı poşetlerinden daha kalın oluyor onlar. Daha kolay sarılabiliyor. Yaprağımızı yerleştirdikten sonra iç malzememizi içine koyuyoruz. Sağdan ve soldan katladıktan sonra poşeti kaldırıp parmaklarımızın yardımıyla dolmamızı güzelce yuvarlıyoruz. Oldukça basit. Gerçekten küçücük asma yapraklarını bile bu yöntemle sarabiliyorsunuz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoma küçücük bir yorum ve bir de beğeni bırakırsanız çok memnun olurum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun. Kolay gelsin.